Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda değişik bir dolma yapacağım. Normal dolma içi hazırlayacağım ama kullanacağım malzeme bakla olacak. Baklanın içini dolduracağım. Bu şekilde bahçemdeki baklalardan biraz daha büyük olanları toparladım. Şöyle bir yarım kilo kadar baklamız var. Hazırladığım dolma içini baklalara doldurup pişireceğim. Dolma içi için şöyle yüz gram kadar kıyma, şöyle bir baş sarımsak yedi sekiz diş kadar, bir küçük kuru soğan, yeşillik olarak da birkaç dal nane, iki adet yeşil soğan, şöyle birkaç dal dereotu ve maydanoz. Hepsini bahçeden tazecik topladım. Baharat olarak da dolmaya kullandığınız tüm baharatlar olabilir ama e, pul biber, kekik, reyhan, e, domates salçası, biber salçası. Az az böyle yarım tatlı kaşığı kadar. Pirinç olarak da şöyle bir çay bardağı pirinç kullanacağım. Bir limon kullanacağım ve biraz da zeytinyağı. Tuz, karabiber. Şimdi sebzeleri şöyle ince ince doğramaya başlıyorum. Tahta üzerine de doğranabilir. Böyle küçük küçük kıyılabilir. Sarımsaklar küçük olduğu için hemen elimde doğruyorum. Sarımsakları doğradım. Şimdi soğanları doğruyorum. Bu arada pirinci yıkayıp kaseye ıslattım. Bu şekilde biraz bekleteceğim iç sebzeleri hazır oluncaya kadar. Şöyle dereotu ile maydanozu beraber doğrayacağım. İncecik incecik. Naneleri de şöyle yapraklarından alıyorum. Mis gibi nane kokusu. Bu şekilde yine içine küçük küçük doğrayacağım.
Soğanları da şöyle ince ince doğrayacağım. Sebzeleri doğradım. Biraz tuz ilave ettim. Şöyle biraz karabiber ilave ediyorum. Bunlar istenilen miktarda kullanılabilir. Pul biber, kekik, birer tatlı kaşığı ölçüsüyle kurutulmuş reyhan, şöyle yarım kaşık domates ve biber salçası. Şöyle bir miktar limon suyu sıkıyorum. Bu şekilde yarım limon suyu. Yarısını da baklaları unlu suyun içerisine koyacağım. Ona ilave edeceğim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Bir çay bardağı pirincimizi de ilave ediyorum. Bu şekilde hepsini karıştırıyorum. Normal dolma içi. Dolma içi hazırlama Tülinin Mutfağı'nın diğer videolarında da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Kıymasız da yapılabilir. Sadece yeşilliklerle iç hazırlanabilir. Ben pirinci biraz daha tutsun, besleyici değeri de artsın diye biraz kıyma da ilave ettim. Şimdi baklalar için su hazırlıyorum. Şöyle bir kaşık un ilave ettim suya. Her zaman bunu yapıyorum, bakla kararmasın diye. Şöyle yarım limon suyu ve baklaların şöyle saplarını kesiyorum. Şu kısımdan açarak suyun içerisine bırakacağım.
Şimdi burada büyük olan baklaların içlerini alacağım. Pişerken bunlar yanında pişecek. Bu halini dolduracağım. Bu şekilde suda bekletiyorum. Kenarlardan biraz tutma mesafesi bırakıyorum. Şöyle baklaların içinden alıyorum. Baklaları ayıklama işleminin sonuna doğru geliyorum. Şöyle bıçağdan açıyorum arasını. Bu şekilde baklaları alıyorum. Sadece bazısında kenardaki şu iki kenardaki baklayı almadım. Kenarı çok açılmasın diye, bazılarında zaten kendiliğinden açıldığı için aldım. Bu şekilde içini boşaltarak baklaları ayıkladım. Bu ip kılçık kısmının da sadece açacağım kısımda kılçığını aldım. Altta kalan kısımda hiç kılçık almadım. Bu şekilde içine almış oldum. Şimdi baklaların iç bakla kısımlarını şöyle tencerenin içerisine koyuyorum. Çay kaşığıyla da olabilir. Böyle de şöyle içine dolduruyorum. Karnıyarık doldurur gibi. Bu şekilde tencereye koyuyorum. Şöyle yan yana sıralayacağım.
Çok farklı, çok lezzetli bir dolma olacak. Besleyici değeri çok yüksek. Baklayı internetten araştırıp faydalarını da görebilirsiniz. Bu şekilde diz, dizip birbirine sıkıştıracağım. Çok arası açılmasını isterseniz daha az iç koyulabilir. Daha kapalı olur. Bu şekilde. Bazılarının böyle baklalarını kenarda bıraktım. Çok açılıp yayılmasın diye. O kısımlar tutsun istedim. Bu şekilde yerleştiriyorum. Bakla çekirdeklerinin yerine dolma içi alıyor. Bakla doldurmaya devam ediyorum. Bu şekilde tenceredeki dizilmiş hali de bu şekilde. Tencereye dizerken bir enine bir boyuna sıralıyorum böyle. Bir böyle dizdim. Bir de şimdi böylesine dizmiş olacağım. Bu şekilde doldurmaya devam ediyorum. Son baklayı da doldurdum. Şöyle bunu da yerleştiriyorum. Bu kalan baklaları da alıyorum suyun içerisinden. Boşluklara atıyorum. İç baklaları da yerleştirmiş oldum.
Bu şekilde bir tencere bakla dolması hazırlandı. Dereotu saplarını da şöyle aralara koyuyorum lezzeti çıksın diye. Bu şekilde üzerine kaynar su koyup biraz yağ, biraz tuz ilavesiyle ocağa bırakacağım. Ocağın altını açtım. Üzerine şöyle bir miktar tuz gezdiriyorum. Ve kaynamış sudan şöyle çok pirinçlerini dağıtmayacak şekilde kenardan bırakıyorum. Kaynayıncaya kadar normal ateşte, kaynadıktan sonra en kısa alıp yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğim. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar da yağ gezdiriyorum. Zeytinyağı kullanıyorum. Ve böyle dolmalar için kapak var. Bu kapağı altına da koyulabiliyor, dolma suyunu çekip yanmasın diye. Üstüne de kapatılabiliyor. Kaynamasını bekleyeceğim. Bakla dolması kaynamaya başladı. Ocağın altını en kısa aldım. Kısık ateşte suyunu çekip pişecek. Bakla dolması kısık ateşte bir saat pişti. Bakla dolmasını servis tabağına aldım. Şöyle çok değişik bir tarzda dolma oldu. Tadına bakamıyorum ama enfes olduğunu biliyorum. Baklalar içleri de çok güzel pişti. Bu şekilde bakla dolması yapmayı hepinize tavsiye ediyorum. Hem sunumu hem lezzeti hem de besleyici değeri çok yüksek. Tülin'in mutfağında bugün bakla dolması yaptım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.